Bizi yönetenler halka dönüp gerçeği söylemiş olsalar. Bizim gerçeğe ihtiyacımız var. Bizim yalan dolana ihtiyacımız yok. Bize hakikati söyleyen bir yönetime ihtiyacımız var. İşi başkalaştıran, cambaza bak cambaza deyip altta başka iş çevirenlere ihtiyacımız yok. Gerçekten milleti yöneten yöneticilere ve bu gerçekleri de milletle paylaşan insanlara ihtiyacımız var. Üzülerek ifade edelim ki gerçeği milletle paylaşmak yerine bambaşka bir masalla ülkeyi yönetmeye çalışıyorlar. Bunun sonucu da işsizler, umutsuzluklar kol geziyor. Çıkmış Sayın Erdoğan bir küçük fabrikanın açılışını yapıyor. Kütahya'da. Fabrika sahibinde sağını alıyor. Burada kaç kişi çalışacak diyor. O da diyor ki bin kişi çalışacak. Oo ne güzel. Kütahyalılar işsiz değilsiniz değil mi? Burada ne yapsın işte. Koca Cumhurbaşkanı gelmiş. İşsizliğe edebinden bağırmıyor. Tamam işsiz değiliz diyor. Bu ülkede diyor işsizlik yok değil mi? Millete hakaret etme. Millete niye hakaret ediyorsun? Gençlerin yüzde otuz beşi, üniversiteyi bitirenlerin yüzde kırkı bu ülkede işsiz dolaşıyor. Atanamayan öğretmenler, atanamayan sağlıkçılar, bilgisayar mühendisleri, çevre mühendisleri, işletme mezunları, iletişim mezunları hepsi işsiz. İş sahası yok. Dön bak sor bakayım onlara. İşsiz misiniz değil misiniz diye. Sonra dönüyor ve hepimize hakaret içeren bir cümle söylüyor. İşsizlik yok bu ülkede. İş beğenmeme var diyor. Ne olursa yap, iş yaparım diyen binlerce milyonlarca insanımız var şu an. Ne iş olursa olsun yaparım diye. Onun için senin yaşadığın gezegenle milletin yaşadığı gezegen aynı değil Sayın Cumhurbaşkanı. Üzülerek ifade edeyim ki sen gittikçe milletten kopmaya başladın. Gidip şehirlerde üst perdeden konuşmak ayrı bir şey, milletin derdiyle dertlenmek apayrı bir şey.